Çocuklar, Noel Baba'ya istediğiniz hediyeler için mektup yazdınız mı?
Bunu unuttuk. George, hadi gel. Hoppa. Kağıt ve kalem. George, ne istiyorsun? Canavar arabalar, Blaze ve Crusher. Ben bisiklet istiyorum. Ve pony. Bir de <laughs> lol bebek. Peppa, ben bir de kaykay istiyorum. Ve kamyon. George, hadi uyan. Bugün yılbaşı. Gidip hediyelerimize bakalım. Oh, yılbaşı mı? Evet, evet. Kesin mavi benim. Pembe de benim. Ay, çok heyecanlıyım. Ha? Top mu? Ne? Matematik kitabı mı? Of! Ama biz böyle bir şey istemedik ki.
<laughs> Anne domuz, istedikleri hediyeleri ne zaman vereceğiz? <laughs> Birazdan hayatım. <laughs> Yılın ilk şakası nasıl? Beğendiniz mi?
Bu lol bebek çok güzel. Hey hey hey.